Bu sıfırlama tekniği nereden çıktı? Nasıl düşündünüz?
Hı hı.
Aklınıza nereden geldi?
Aynen öyle.
Ee, temel anlamda tabii bir sürü sorumuz olacak size ama uygulama nedir?
Şimdi bakın, aynen öyle.
Nasıl işler?
Şimdi bizler biliyorsunuz yani dershaneci olduğumuz için bu işte binlerce öğrenciyle haşır neşir oluyoruz. Yıllardır yaklaşık yirmi yıllık dershanecilik e, geçmişimiz ama son on yıldır da verimlilik üzerine çalışmalarımız var diyoruz.
Hı hı. Evet.
Burada gözlemimiz şu. Öğrenci, başarılı öğrencilerin nasıl başarılı başarı yaptığını yıllarca analiz ettik. İstatistiklerini tuttuk, gözlemledik. Ve bunlar da <clears throat> şu dikkatimizi çekti. Öğrenci, önden öğrenen öğrenci girdiği her sınavda, her ölçümde sonuç alarak çıkıyor.
Hı hı.
Yani şimdi bakın biz dershaneci olduğumuz için bunu çok iyi görüyoruz. Bakın burada ailelere de söylüyorum. İnsanlar çocuklarını dershaneye gönderiyorlar. Sanıyorlar ki dershane benim çocuğuma öğretecek. Aslında burada dershanenin yaptığı şey çocuğa tekrar konuyu anlatır. Öğrenme çocuğun kendisiyle alakalıdır.
Kesinlikle.
Şimdi bu öğrenme sürecini eğer çocuk önden öğrence, önden öğrenecek tutum kazanırsa ve aldığını üzerine koyacak tutum kazanırsa bu gerçekleşir. Öğrenme gerçekleşir.
İşi pratiğe dönüştürmek lazım o zaman.
Kesinlikle. Ve <clears throat> kurumlardan, kişilerden de beklentiniz azalır ve e, sonuçta hüs, hüsrana uğramazsınız.
Hı hı.
Ama diğer türlü her şeyi dershaneden beklerseniz, hocanızdan, kurumunuzdan beklerseniz ki son yıllardaki artık bilgiye ulaşım çok kolay olduğu için bunun da çok da gereği yok. Yani bir tıkla her şeye ulaşabiliyor öğrenci.
Evet. Hı hı.
Kullandığı kaynaklar artı e, interaktif ortamlar, dershane, bilgisayar ortamları, internet ortamları, insanlar dershanelerini internete taşıyorlar artık.
Bilgisayarda. Hı hı.
Bir tıkla her şeyi e, dinleyebilecek halde ve bunu bu, bunu çok iyi kullanabilir hale get, getirtiyor sistem.
O zaman siz bu bu türlü yan eğitim e, unsurlarını bir şekilde çocuğun kullanabileceği şekilde bir tepsi önünde ona onu programlıyorsunuz.
A, a, aynen öyle. Şimdi e, ondan bahsediyordum. Yani öğrenci neyi nasıl yapacağını bilmiyor. Artı e, girdiği cendere, ben öyle diyorum. Yani o sistem olarak girdiği dershanede dört yıllık da okul birikimini geri getirmesi, işte Ö S Y M'nin yaptığı Amerikan sistemli sistemler tümünü aynı anda ona sorması, dört yıl aynı anda kullanabilir hale gelmesi.
Hı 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 hı. Evet.
Buna örnek vereyim. Şimdi bir biyoloji sorusu yapabilmek için öğrencinin bütün yani Ö S Y M'nin sınavında, yani gerçek T E O K'ta veya e, <clears throat> Y G S, L Y S'de tüm dört yıllık müfredatı soruyorlar.
Hı hı hı. L Y S S.
Şimdi ve bu dört yıllık müfredat tek soru geliyor çocuğa. Yani kitabın başı, ortası, sonu birleştirerek soru yapıyorlar.
Hı.
Şimdi hal böyleyken siz bunu konu konu çalışarak ne kadar toparlayabilirsiniz? Daha doğrusu sistem konu konu çalışarak ne kadar toparlamanıza izin verir? Buna örnek şu. Bir roman olsa bu. on aylık bir periyotta bir romanı okuyarak o romandan bir şey anlayabilir misiniz?
Çok zor.
Çok zor. Şimdi hal böyleyken peki sistem ne yapıyor?
Dağılır.
Sistem dokuz on aya yayıyor programı. Yani diyor ki ders, herhangi bir dershane programı biliyorsunuz otuz üç haftadır, otuz üç otuz beş haftadır.
Yaklaşık, evet.
Şimdi başlar her hafta bir konu, her hafta bir konu, her hafta bir konu. onuncu pardon onuncu aya geldiği zaman, otuz beşinci haftaya geldiği zaman konular biter.
Evet.
Ama çocuk başıyla ortasını bir türlü birleştirecek hali olmaz.
Unutmalar başlıyor tabii hocam.
Unutmalar başlar, doldur boşalt olur ve bir türlü e, tamamını, bütüncül olarak tamamına hakim olmaz çocuk.
Peki hocam. Hocam sorum şu.
Hı hı.
Ee, spesifik olarak diyelim ki bir öğrenci size geldi. Ee, üniversite sınavına hazırlanmak istediğini söyledi ve matematikte siz bir tarama yaptınız ve bir seviye belirlediniz.
Hı
Diyelim ki on üzerinden iki, üç ya da beş çıktı.
hı.
Çok önemli değil. Sıfırlama tekniği nasıl uygulanıyor? Nasıl başlıyor? Sırasıyla adım adım bize önce bu tarafını özetlerseniz sevinirim.
Hı hı. Tamam. Şimdi biraz buna geniş bir çerçeveden bakalım. Sıfırlama tekniğini biz öğrencinin eğitim hayatını sıfırlama tekniğine bir ağaca benzetiyoruz.
Hı hı.
Bu ağacın kökü ailesi, çevresi, okulu, arkadaşlıkları, kökünü oluşturan ağacın gövdesi sabit çalışmalar dediğimiz ağacı ayakta tutan gövde, ana hat, onu yıllarca bütün sarsıntılardan koruyan gövdesi, ayakta durmasını sağlayan gövdesi, sabit çalışmalar dediğimiz konuları tek tek tam öğrenmesi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ağacın meyvesi genelde piyasada eksik olan bu. Her şey iyi oluyor. Çocuğun ailesi iyi, çevresi iyi, okulu iyi, gövdede konuları tek tek öğreniyor ama sınavlara geldiği zaman yani bu ağaçtan meyve alınmıyor.
Hı hı.
Meyvesi de aktif çalışma dediğimiz e, sistemden meyve toplatan, o dört yıllık müfredatı geri getiren, dershanenin önüne geçiren, okulun önüne geçiren ve kendi verimliliğini maksimum yapan bir sistem.
Hı hı. Evet.
Şimdi bunun üzerine kurulu sistem. Şimdi burada sabit çalışma örneğiyle sayısal dersi sorduğunuz soruya cevap olsun diye sayısal derslerde daha belirgin bir örnek oluyor sabit çalışmalar dediğimiz gövde oluşturan ve tek tek tam öğrenmesi.
Hı hı. Evet.
E, aktif çalışma dediğimizde meyve toplatıcı bir çalışma.
Hı hı.
Bunu da sözel dersler olarak e, öncelikle yaptırıyoruz.
Hı hı.
Şimdi öncelikle e, ne dedik başta? Öğrencinin beş altı saatlik bir çalışma programı olması lazım.
Evet.
Bunu yapan öğrenci için bu biz tüyü söylüyoruz.
Hı hı.
Yani altın fırsatı söylüyoruz. Eğer beş altı saatlik bir çalışması varsa çocuk bir yılda yapacağını maksimum, öğrenci bir yılda yapacağını maksimum yapıyor. Şimdi buradaki beş altı saatlik çalışmanın iki saatini, yaklaşık iki saatini aktif çalışma dediğim sözel derslere, bütün parça çalışma, sözel ve ara dersleri, buna biyoloji, tarih, tarih, coğrafya, bütün parça çalışma.
Evet. Evet.
üç dört saatinde sabit çalışma dediğimiz parçadan bütüne sayısal derslerle yaptığı çalışmadan bahsediyoruz.
Hı.
Şimdi ben öncelikle piyasada pek bilinmediği için aktif çalışmadan, meyve toplatıcı çalışmalardan bahsedeyim. Yani bu ağacı sonuç aldıran, meyve verdiren nedir?
Lütfen. Nedir?
Bunu, bunu aktif çalışmayla adlandırıyoruz dedik. Ve bu da buna örnek olsun diye ben e, bir tarih kitabını örnek veriyorum. Yani tarihi yaklaşık on beş gün gibi bir sürede günde iki saat çalışmayla öğrenci on beş gün gibi bir sürede burada e, Dinleyicilerin de dikkatini çekmek istiyorum.
Hı hı.
on beş gün gibi bir sürede sözelvari dersler, yani buna coğrafya olabilir, tarih olabilir, edebiyat olabilir, biyoloji olabilir.
Hı hı.
Yani herhangi bir sözel derste on beş gün gibi bir sürede hemen hemen hatasız hale getirebiliyor sistem.
Evet.
Şimdi bunun nasıl olduğundan bahsedeceğim.
Hı hı.
Yani on beş gün gibi bir sürede günde iki saatte nasıl olur da bir sözel dersi tamamıyla hemen hemen hatasız hale getirtebilir? Bu bir ilginç geliyor insanlara, öğrencilere.
Evet.
Ama ben diyorum ki iddiam şu, daha doğrusu on yıldır uyguluyoruz ki bu olmadan zaten öğrenilmiyor. Zaten dokuz on ayda bu mümkün değil öğrenilmiyor. Eğer örneklendirmeye tekrar başa dönersek, eğer bu bir roman olsa, bu biyoloji kitabı veya bir tarih kitabı, coğrafi kitabı roman olsa, bu romanı biz desek ki evladım bu romanı sana her noktasını on ay sonra soracağız. Başını, ortasını, sonunu birleştirip soru yapacağız. Sana on ay süre veriyoruz. Bu başlayacaksın, her hafta on sayfasını ezberlemeye çalışacaksın. İşte sana anlatılır, okuyacaksın, testlerini çözdüreceksin, o parçanın testlerini çözdüreceksin, güçleneceksin gibi gibi dershanede yaptığı klasik çalışmayı yapar gibi sayfa sayfa romanı çalışıp ezberlemeye çalıştığını düşünelim.
Evet. Hı.
Şimdi bu hafta on sayfası, bir sonraki hafta on sayfası, bir, bir sonraki hafta on sayfası dediğimizde yaklaşık otuz üç hafta, yaklaşık on aylık bir program, dershane programında bu çocuk on ay sonra bu tarz çalışmayla sınava girdiği zaman o romandan başarılı olabilir mi?
Dağılacak, unutulacak diyorsunuz. Mümkün değil.
Mümkün değil. Şimdi böyle, hal böyleyken çocukların zaten sistemi bunun üzerine kurulu. Başlıyorlar dershanelere. Bu hafta bir parçası, bir dahaki hafta bir parçası, bir dahaki hafta bir parçası, sene başıyla sene sonundaki aldıkları puan aşağı yukarı aynı oluyor. Bunun sebebi aslında Milli Eğitim'in dershanelere sunduğu verimsizlik programdan kaynaklanıyor. Oysa ki biz öyle bir program yapalım ki koçlukla zaten bunu başarıyoruz. Sıfırlama tekniği koçluğuyla başarıyoruz. Diyoruz ki biz size dershaneye alternatif bir plan yapalım. Paralel bir plan değil, tekrar söylüyorum. Zaten dershanelerde verilen size bir rehberlik programı var. Paralel bir program.
Var.
Buna alternatif bir plan yapalım. O konuları, belli konuları öne geçirelim. Önden öğrenmenizi sağlayalım. Bunun için de dershane, özel ders, etüde gerek kalmadan kendi başınıza öğrenmenizi sağlayalım.